Herkese merhaba. Ben Edis. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncu klavyesi inceleyeceğiz. Ürün hemen yanımda. Hemen takdim edeyim. Karşınızda Rampage, bakayım ne? Rampage KB-R52 STYLE Rainbow Gaming Keyboard. Yanımda şu an. Ve bu arkadaşlar, bu klavye efsane bir şey. Ben bu klavyeleri daha önce testlerini izlemiştim. Aldığımızda da direkt geldi. Sonra ben bunun deneyimini yaptım. Sonra sizlerle paylaştım. Şimdi videomuzu açmaya, yani kutumuzu açmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açalım. Birinci şeyi açtık. İkinci şeyi de açtık. Şimdi şöyle bir dakika. Bunu ters çevirip yapmam lazım. Ters çeviriyorum. Şuradan şöyle açıyorum. Klavye ve burada arkadaşlar şu an şöyle göstereyim. Ve göremeyebilirsiniz çünkü beyazın içinde, beyaz bir süngerin içinde bir şey olmaması için beyaz bir süngere alınmış. Şimdi çıkartalım hemen. Tabii hemen öyle klavyeyi açmayalım. Dat kablosu düştü. Şimdi bu kutuyu kapatıp üçüncü çekmeceye yallah diyoruz. Pardon, dördüncü çekmeceye. Şimdi şuradan da kapatalım. Sonra buradan burayı da açalım. Şöyle şurayı ittirip şuradan şöyle böyle yapıp arkaya sallayalım. Şimdi geldik en önemli olaya da, ayağını kapatmayı unutmuşum. Şimdi alttaki hangi ayağı açık? Yok, ayağı açık değil. Kablodan. Ve gerilim müziği. Da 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 şöyle açacağım. Siz şu an klavyeyi görüyorsunuz. Ben hala görmüyorum. Ve çıktı. Şimdi şurayı şöyle halledeceğiz. Şimdi ana kalitesine bakılırsa, yani ana kalitesi biraz fazla iyi olmuş.
Mesela bakın, birkaç kısa yol göstereceğim. Mesela şurada FN var. FN'e basıp şuradaki PGDN, PG UP'a basarak ışığın şeyini değiştiriyorsunuz. Işığın ne kadar kuvvetli yanacağını seçiyorsunuz. Burada ışık düğmesi var. Şöyle göstereyim. Burada ışık düğmesi var. Zaten birazdan oyun testi de yapacağız. Eğer bir adımı soyadımı yazmam gerekirse yazabilirim. Ve bu klavye en önemli açıdan RGB arkadaşlar. Şimdi oyun testine geçelim. Şimdi o zaman burada videoyu kesiyorum. Yani salona geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an PlayStation açtım. Ve şöyle profile gireyim. Şimdi klavyemizin kablosunu takacağım. Şöyle kablosunu şeyini açayım. Dolanışını. Bu arada kablo kumaş sarım. Yani kumaş sarım yapmışlar. Takıyorum. Taktım. Şurada da hemen geldi. Şu sesi 20 falan. Şimdi klavyenin RGB'si de yandı. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Hemen Minecraft'ı Enter tuşuyla başlatıyorum. Kapıyı da kapattım. Şimdi Mojang yazısı da geldi. Şimdi birazdan klavyeyi deneyeceğiz. Bu arada mouse vardı zaten bizde çok eskiden. Logitech'in ne bileyim bilmem ne serisi vardı. Tamam.
Yanlışlıkla şuna basacağız. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Şimdi yeni bir dünya kuracağım. Yeni bir hayatta kalma bir dünya kuracağım. Modumuz normal. Şöyle gelişmişten. Bakın beni bu konuda çok eleştirdiniz. Yani neden köy kodunu açıyorsun diye, neden köy kodu var diye çok eleştirdiniz beni. Ama köy kodu, köyde doğmak yani bir tesadüf de olabilirdi. Yani ben kod da yazabilirdim. Ama yani siz bilirsiniz. İster ben kod yazayım, İster siz şey yapın yani. Ben ona karışmam. Ama ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Ben videoda istediğimi yaparım. Ama yani beni linçlerseniz yani çok kötü olur sizin için. Yani söyleyeyim. Şimdi hemen klavye testini yapıyorum. Şurada bakın yazı geliyor. Dur onu yazmayayım. Şöyle yazacağız. Yazdım. LFLN-EdisFR kanalına abone ol. Mesela örnek olarak bu. Şimdi bir ahtapot da buldum. Oy. Biraz fazla çıkardın sanki ahtapot reis. Sen ölmezsin. Şu shift tuşuyla aşağı inip onu yumruklayacağım. Ama nefesim bitiyor. Çıktım. Öldürdüm. İçinden de mürekkep kesesi düştü. Şimdi şuradan envanteri açalım hemen. Kitap. Şöyle SC diyeceğiz. Kitap gerekiyor. Tüy gerekiyor. Kitap aratalım.
Kitap nasıl? Ha. 3 tane kağıt. Kağıt nasıl? Kağıt neyden elde ediliyor? Şeker kamışından. Burada şeker kamışı olması lazım. Ha, var. Var var var. Bu arada acıkıyorum ya. Şeker kamışı. Herhalde 9 tane şeker kamışını birleştirerek bir tane kağıt elde ediyorduk. Sanırım öyleydi. Şimdi bu şeker kamışları nasıl? 5, 7. Hemen köye geri dönelim. Şuradan hemen şekerden mi yapıyorduk kağıdı? Kapı olarak algıladı. Şimdi 7 tane var. Hoppa. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane odun kazalım. Yani kıralım. Hemen şöyle envanterden şu 4 taneyi alayım. Şöyle dizelim. Crafting table elde edelim. Şöyle yapalım. Ve kağıt burada. 3 tane. Bir deri. İnek keselim hemen. Şurada inek olacaktı. Ve ilk defa kitap ve tüy yapıyorum. Şimdi çok keselim ki, ama onun için de çok mürekkep kesesine ihtiyacımız var. Şimdi ineği öldüreceğim. Öl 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 öl. Hadi hadi. Öldürdü. İçinden 2 tane deri düştü. Şöyle hemen çıkalım. Crafting table bizde mi? Burada. Ve hemen kitap. Önce kitap yapacağız, evet.
Sonra o yaptığımız kitabı şöyle aratalım. Sonra yapacağımız o kitabı bir tane tavuk keserek, kitap ve tüyü bir tavuk keserek hayata döndüreceğiz. Genelde hep şurada tavuklar oluyor. Şimdi bu bölüm goleme sataşmayacağım. Çünkü bir vursa gebertir beni. Burada genelde hep tavuklar oluyordu. Ama yok. Aha var. Buldum. Buldum seni. Gel buraya. Öl. Bana tüyünü ver. Evet arkadaşlar, tüyü aldık. Atladık. Şimdi birazdan acıkacağız iyice. Şöyle şu yemeği yiyelim. Çiğ ama yapacak bir şey yok. Ve kitabımızı, kitap ve tüyümüzü yaptım. Şöyle açıyorum. Şimdi içine ne yazsak? Şimdi bu bir bizde kalsın. Tamam mı? Şöyle şu ESC deyip kıralım bunu. Şöyle. Şimdi yaratıcı moduna geçeceğim. Ve ama hayatta kalma dünya dedik. Ama bunu yapmak zorundaydım. Game moda geçtim. Şimdi şu kitaptan şöyle bunları nasıl büyüteceğiz? Şunları silelim hepsini. Yani uğraştık ama. Şimdi şöyle bir tane kitap şöyle koy. İkinci kitap koy. Koy koy. İkinci kitap koy. Koyduğumu alıyorum. Yeter. Üç, ikinci kitap koy. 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 Üçüncü kitap koy. Koy. Dördüncü kitabı artık böyle koyacağım. Beşinci kitap. Ha. Tamam, 5 tane anayasa yeter bize. Şöyle aramalara kürsü yazıyorum. Şu kürsü yazıyorum. Kürsü oldu.
Şimdi hemen anayasa birden başlıyorum. Şuraya yazalım. Caps anayasa 1. Şimdi kamera biraz sallanabilir arkadaşlar. Çünkü ben birazcık hızlı yazıyorum. Şimdi ne yazsak? Başkandan izinsiz veya habersiz yapı virgül konut virgül bina ve benzeri dikemez. Gibi cezası tüm zırhları kırılana kadar dövülür ve ardından evi ateşe verilir ulan. Şimdi biraz köylüler korksunlar, tepkimizi koyalım. Şimdi şöyle tabela dedik. Şu yazarı hemen CTRL alt şöyle. Şöyle bir yapıyordum, siliniyordu eskiden. Şimdi yazanı Edis diyeceğiz. Benim adım Edis. Şimdi kitap adı yasa 1. İmzala ve kapat. Şimdi burada anayasalar olacak. Şöyle E diyelim. Şuraya kırmızı. Hepsi büyük oldu. Şöyle küçült hepsini. Şimdi kırmızı halı bulacağız. Ve bulduk. Ana yasalar burada duracak. 1, 2, 3, 4, 5. Bir aralıklı. Yani şöyle olacak bak. Bu kaç oluyor? Bu 8, bu 7 ise bu da 6. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5. Şöyle gelecek. Allah. Ama anlamıyorsun işte. Şimdi hemen şuradan time set 0 diyeceğim.
7 7 7. Şöyle aralara da halı koyalım. Tamam, bitti. Anayasa holü bitti. Tam 5 tane anayasa var. Biz birincisini yazdık yani. Şöyle koyamadım ama koydum. Şimdi anayasa 2'yi açıyorum. Şöyle ana oldu. Anayasa 2. Ne desek? Başkanın. Şimdi onu böyle yazdık. Başkanın ve oyuncuların köylü bakanın olmuş. Şöyle başkanın köylülerin halkın evini patlatmak, yıkmak yasaktır. Yıkarsa evi yeniden yapmak zorunda kalır. Şimdi şöyle noktamızı koyduk. İmzala diyoruz. Bilinmeyen yazar. Şuraya isteyeceğiz. ESC Anayasa 2. Anayasa imzala ve kapat. Anayasa 2'yi de koyduk. Şimdi arkadaşlar kalan 3 yasayı sonraki bölümde yazacağız. Yani sonraki bölüm hemen bir gün içinde gelebilir. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bugün 18 Mart nedeniyle yani böyle Nasıl anlatsam? 18 Mart nedeniyle şey yapamadık. Videoyu o saatte çekemedim ben. O yüzden yani okul bittiğinde direkt gelseydim eve. Yani birkaç dakika sürdü. Bir yarım saat falan sürdü. O zaman eve gelseydim direkt video çekecektim. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Alttan o abone tuşunu bam bam kırmayı unutmayın. Zil tuşunu da bam bam kırmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.